Türk yerli sermayesinin ilk kruvaziyer yatırımı olan Blue Sapphire, yaz boyu Bodrum'dan ünlü Yunan adalarına iki üç gecelik seferler düzenleyecek. Turların başlangıç fiyatlarının kişi başı yüz on dokuz avro olduğu açıklandı. Bodrum Cruise Port, Türk bir cruise şirketi olan Selectum Blue firmasının Blue Sapphire adlı gemisinin başlangıç limanı oldu. yedi yüz kırk yolcu taşıyan, yaklaşık dört yüz mürettebat kapasiteli Bahama bayraklı yüz yetmiş beş virgül on sekiz metre uzunluğundaki Blue Sapphire, on Haziran otuz Ekim tarihleri arasında kırk üç sefer için Bodrum'a gelecek. İlk seferine bugün yaklaşık iki yüz kırk yolcusuyla Bodrum Cruise Port'tan çıkacak olan Blue Sapphire'in ilk varış limanı Mikanos olacak. Sezon sonuna kadar Mikanos, Rodos, Santorini, Kos, Bodrum destinasyonlarında üç veya dört gece olarak turlarını tamamlayacak. kırk üç seferin yolcu değişiminin tamamı Bodrum Cruise Port'ta yapılacak. Tur öncesi gemi içerisinde bir kokteyl ve akşam yemeği düzenlendi. Müzik dinletilerinin sunulduğu gecede geminin animasyon grubunun sahnelediği renkli dans gösterileri beğeni topladı. Selectum Blue firmasının genel müdürü Ahmet Yazıcı, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Yarın Bodrum'dan ilk kruz seyahatimizi başlatıyoruz. Ee, özellikle üç gece ve dört gecelik programlarımızla misafirlerimize servis vereceğiz. Ee, Türkiye'nin ilk kruz gemisiyle özellikle Bodrum Limanı'nı seçmemizin nedeni e, Bodrum ve Muğla bölgesindeki e, tatil ve turistik alanın çok geniş olması. Ee, Yunanistan'da en ünlü adalarına gidiyoruz. Santorini, Mykonos, Rodos ve Kos adalarına uğruyoruz. Adalarda kalış sürelerimiz çok uzun. Konseptimiz tam pansiyon şeklinde. Sabah, öğle, akşam yemeklerimiz, beş çaylarımız, gece yarısı ikramlarımız fiyatlarının içinde. Ee, yarın hayırlısıyla ilk seferimize Bodrum'dan başlıyoruz ve tüm sezon Bodrum'dan devam etmeyi planlıyoruz.
Bodrum turizmine ciddi hareket sağlayacak bu operasyon hakkında konuşan Bodrum Cruise Port Genel Müdürü Haluk Hızlan da şunları söyledi. Farklı destinasyonlardan, farklı uyruklardan yüzlerce yolcunun Bodrum'a akmasının en güzel yolu başlangıç limanı, Homeport olmak. Blue Sapphire'le bu yolculuğa çıktık. Devamını diğer cruise şirketleriyle sağlamak konusunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bodrum'dan başlayan bir yolcu gemisine yolcu gelmesi demek, otelin de hava alanının da küçük esnafın da daha tatmin olacağı bir sezona vesile olmak demek. Devamı gelecek inşallah.